Aşıkzülali köyü e, beton yol e, güzel olmuş, yapılmış ama üzeri, beton yolun üzeri çok çakıllı. E, bilmeyen arkadaşlar bu yolda virajlarda savrulabilir. Çok tehlikeli. Virajlara yavaş girmeleri gerekiyor. Kışın bu yol nasıl olur? E, bence bu donar. Emeğe de yazık olur. Bu yol buz tutar sanıyorum. Ee, çok kısa bir zamanda da yıpranır sanıyorum. Beton bayağı yüksek yapılmış ama arkadaşlar şu bariyerlerin olduğu taraf aşağı yukarı bir metre, yarım e, metre gibi böyle bariyere tam yanaşmamış e, beton. Yani kışın burada arabalar kayıp bariyer demirlerine çarpabilir yani. E, bariyerin dibiyle sıfır beton yol dökülseydi sıkıntı olmazdı. Ama bakın gördüğünüz gibi ne kadar mesafe var bariyerle beton yolun arası. Yani burada araba kayabilir, bariyerlere çarpabilir yani. Bu yollarda dikkatli gitmeleri iyi olur sürücüler için. Tehlikeli, çakıllı, mucurlu yol. Her an arabanız kayabilir. Dikkat etmelisiniz. Hoşça kalın, hayırlı günler cümleten.